Tinkercad'de koltuk tasarımına başlayalım. İlk olarak sol üstte projemizin adını değiştirelim. Koltuk tasarımı diye yazalım. Ve çalışma düzlemimize hemen sağ taraftaki menüden bir kutu alıyorum. Kutunun boyutlarını biraz büyüteyim. Şöyle şurayı yüz kırk, biraz beriye alayım. Evet. Yerden yüksekliğini de biraz yükseltiyorum. Burayı da kırk olarak değiştireyim. Evet, şimdi koltuğun içini biraz boşaltmamız lazım. Bunun için sol üstten duplicate diyerek kutu seçili haldeyken bir kopyasını oluşturuyorum. Daha sonra bunu yerden kopyasını bir miktar kaldırıyorum. Hatta şöyle kırk yapmıştık. Yerden yüksekliğini yirmi beş yaptım. Ve bunu delik haline getiriyorum. Kopyasını delik yaptım. Fakat şu an boyutları hala aynı. Alttaki o kırmızı katı olan kutuyla aynı. Onun için bunun da artık kenarlarından, sağından ve solundan ne kadar kalmasını istiyorsanız o kadar bunu düşültebiliriz. Ben onar santim, onar milimetre kalmasını istiyorum. on milimetre. Bu tarafta on milimetre de sağ tarafta yirmi. O zaman ben burayı yüz yirmi yaparsam küçülmüş olur. Şöyle bunu da arka tarafta şöyle bakış açımı biraz değiştireyim. Şuradan da biraz klavyemle arka tarafta bir boşluk olacak şekilde ön tarafa çekiyorum. Şimdi üstten bakayım. Bunu ikisini birden seçiyorum. Hem delik olan kutuyu hem de katı olan kırmızı kutuyu seçtim. Ve sağ üstten hizala, ona tıklıyorum ve sadece buradan ortalamasını istiyorum. Çünkü diğer taraflardan ortaladığım zaman şuradaki bıraktığım kenar boşlukları olmayacak. Bu şekilde orada bir boşluk yaratacağım. Ama şurası çok fazla olduğu gibi alttaki alan ve şunu biraz daha aşağı indiriyorum. Evet. Şu şekilde iyi gibi. Tekrar her ikisini seçiyorum ve gruplandır diyorum. Evet, gördüğünüz gibi kutunun iç kısmı oluşmuş oldu. Bunu yerden dört milimetre kaldırdım. Çünkü ayak yapacağım birazdan. Şimdi içinin yastıklarını ve oturma alanlarını yapmak istiyorum. Bunun için tekrardan bir kutu aldım. Bu kutunun yerden yüksekliğini beş milimetre yapayım ve şöyle biraz daha büyütüyorum. Hatta bunun şu kenarlarını minder havası yaratmak için biraz şu yarıçapı sıfır olan yarıçapı sıfırın üstüne tıklıyorum ve bunu bir yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz kıvrımlaştı. Bunların da renklerini de değiştirelim. Kanepenin rengini değiştiriyorum. Şu renk olsun. Mavi. Minderimin rengi de şu renk olsun. Evet. Daha sonra minderimi birazcık havaya kaldıracağım. Yandan bakayım. Sonra bunu yerine yerleştireceğim. Biraz daha şurasını büyüteyim. Biraz havada kalmış. Minderime tıklıyorum. Evet, aşağıya indirdim. Şu an tam üzerinde duruyor. Şimdi bu minderin tıklıyorum üzerine ve bir kopyasını oluşturuyorum. Klavyemin ok tuşuyla sağ tarafa doğru kaydırıyorum ikinci minderimi oluşturmak için. Buraya bir minder daha alacağım. Onu tekrardan yapmaya gerek yok. Ben zaten duplicate'e tıkladığım zaman aynı boşlukta benim ikinci minderimi de oluşturmuş oluyor. Evet, bu sayede minderimiz oluştu. Şimdi ne kaldı? Arka, yaslandığımız arka bölümü yapmak. Bunu da yine şunlardan boyunu kısaltarak yapmak istiyorum. Bir tane mindere tıkladım. Yine sol üstten duplicate'e tıklıyorum ve bir kopyasını oluşturuyorum. Klavyeyle şöyle biraz ön plana çıkarayım onu ve şu kenarını biraz küçültüyorum. Şöyle de yandan bakayım çünkü bunu dik konuma getireceğim. Şu arka taraftaki açılı bölümden birazcık, evet. Daha sonra bunu da yerine alıyorum. Biraz yukarı kaldırmam gerekiyor. Siyah üçgenden biraz yukarıya kaldırıyorum. Aslında şu açısını biraz daha şuradan yine biraz daha dik duruma getirebilirim.
Çok dik oldu. Biraz. Evet, bu iyidir. Şimdi biraz üstten bakayım tam yaslamak için. Minderime tıkladım ve biraz klavyenin ok tuşuyla geriye doğru yerine alıyorum. Evet. Tamamdır. Şimdi tekrar bunun da kopyasını oluşturacağım. Yine seçili vaziyetteyken bir kopya oluştur, duplicate'e tıklıyorum ve klavyemin ok tuşuyla ikinci minderin arka tarafına alıyorum. Evet, yerini aldı. Tekrar tıkladığımda üçüncüsünü kendi getiriyor. Evet, koltuğumuz hazır gibi. Sadece ayakları kaldı. Ayakları için de ister kutu alabilirsiniz, ister silindir alabilirsiniz. Ben şimdi bir kutu alıyorum ve bu kutuyu yerden dört milimetre kaldırmıştık koltuğumuzu. Onun için